Hep benim o bulur arkadaş ya. Bir de enteresansız bir günüm geçsin benim. Bir iyi bir günüm geçsin ya. Allah Allah. Bir de nerede tehlikeli var beni buluyor ya. Şuna bak. Allah'ım ya. Bunlar bu sene uykuya yatmayacak arkadaş. Gel. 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 Rahat ettirmeyecek bunlar bana bu sene ya. Yaz kış devamı ya. elli tane oldu galiba. Tehlikeli bunlar hep. Dişleri çıtırt ediyor. Mantar sezonu kimse görmeden. Bu da kimse görmeden. <laughs>